Sen lan bana kim?
Gel buraya.
Hoca geliyor, hoca geliyor, hoca geliyor, hoca geliyor. Hoca geliyor, hoca geliyor. Hoca geliyor. Hoca geliyor.
Evet arkadaşlar.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz. Ee, oturabilirsiniz.
Hoş bulduk hocam. Tamam hocam, oturduk.
Ee, evet nasılsınız?
İyi.
İyi.
Ee, bugün birazcık tanışalım. Senden başlayalım. Senin adın ne?
Mahir.
Hmm, yazıyor zaten. Senin adın Eymen. Tamam. Senin adın ne?
Hocam benim adım Mustafa.
Tamam. Ee, bugün başkan seçelim. Ee, ben şimdi dışarı çıkıyorum. Aran- aranıza başkan seçin.
Ya Allah ben.
Bak kavga falan çıkarsam müdüre giderim.
İnternet çek.
Ben başkan Ben olacağım.
Ben başkan olacağım lan.
Lan bir çek git.
Şşt, sessiz. Sessiz. Ne oluyor burada? Başkan oylaması yapacağız. Sen kime oy veriyorsun? Kendinize oy vermek yasak. Sen kime oy veriyorsun?
Hocam ben ee, kitap hocam ben Mahir'e verdim gitti.
Tamam, bir tane Mahir yazalım. Evladım yerine geç. Yerine geç. Sessiz olun. Sen kime veriyorsun evladım?
Tamam hocam. Özür dilerim.
Şşş, sessiz ol. Yerine geç. Sen kime veriyorsun?
Hocam Ömür'e veriyorum.
Ömür. Ömür yeni başkanımız sensin.
Oo, koydum. Koydum mu lan? Koydum.
Evet, yeni e, sınıf başkanımız e, Ömür oldu.
İnterneti çekmiyor. Kaldı.
Evet çocuklar çıkabilirsiniz. Hadi görüşürüz.
Allah.
Otur yerine lan. Otur yerine. Otur yerine. Ama hayır. Otur yerine lan. Otur yerine. Otur yerine. Otur yerine. Otur yerine. Lan. Otur yerine. Otur yerine. Lan otursana.
Beni dövüyor.
Yarınki dersimiz neymiş ya?
Oturun yerine. Bak hoca gelecek. Bizi dövecek. Otur yerine. Otur git.
Beden beden.
Vallahi.
Hoca geldi.
Hoca dövmez ben de dedim. Hocam.
Ömür, konuşanlar var mı?
Hoş geldiniz hocam. Yerinize geçelim. Hocam burada yazıyor ayakta olanlar yeter oluyor.
Eymen. Neden oğlum? Evet Eymen, cevap bekliyoruz. Kameralara bakayım mı? İftira. Ömür. Doğru mu söylüyor?
Efendim hocam. Hocam bak. Hocam ben doğruyu söylüyorum. Hatta Mahir arkadaşımıza vurdu.
Evet.
Doğru mu? Eymen.
Doğru.
Müdüre gidelim mi?
Yani gerek yok da gidelim. Hocam ben şikayetçiyim ya.
Yani yani iki, e, herkes yalan.
Ben de şikayetçiyim.
Eymen yani herkes yalan söylüyor, bir tek sen doğru söylüyorsun, öyle mi? Olmaz. Bak bir kere affediyorum, bir daha kimseyi affetmem. Bir dahakine herkes yerine oturacak, tamam mı? Söz verin bana.
Amca.
Tamam hocam.
Şimdi dersimiz bedenmiş, sırayla çıkalım.
Güreş yapalım arkadaşlar. Kafa. Hocam.
Oğlum ne oluyor burada?
Hocam biz güreş oynuyoruz.
Hocam.
Güreş oynuyorduk hocam biz.
Baş, başka oynayacak oyun bulamadınız mı? Hani top oynarsınız, saklambaç oynarsınız, başka oyun bulamadınız mı?
Hocam vallahi hocam okulda top yok ki ben mi top olayım?
Saklambaç oynayın o zaman.
Hocam saklanacak yer yok. Okuldan çıkış çıkarıyor.
Aa, içeri saklanın o zaman.
Hocam pardon hocam bir daha güreş oynamayacağım.
<clears throat> Ya güreş oynamayın da ne yaparsanız yapın ya.
Tamam hocam hadi görüşürüz.
Sohbet falan edin. <clears throat>
Tamam hocam. Tamam. Çok.
Sınıfa ilk başta
Abi.
Abi ver abi. Sus sus. Ya Allah. Arkadaşlar herkes yerine otursun, ben hocaya bakacağım. Geliyorum. Hoca, hoca geliyor, hoca geliyor. Allah belanı versin. Hoca geliyor. Arkadaşlar yerlerinize oturun. Vallahi. Hoca geldi, hoca. Sus sus. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Oo maşallah herkes oturmuş. Başkan var mı sıkıntı?
Hocam sıkıntı yok. Herkes Türk gibi.
Aferin. Başkan gel buraya.
Geldim hocam. Bekle.
Şimdi tahtaya dediklerimi yaz. Tamam mı?
Tamam hocam. Tamam.
Abone
Tamam hocam.
ol. Ne yazmış arkadaşınız? Abone ol, like at. Bunu defterinize beş kere yazıyorsunuz.
Kaç kere hocam?
beş kere.
Hocam ben yaptım. Hocam ben yaptım o devi. Hocam, hocam yaptım.
Sen madem ödevi herkes yaptı burada, sen yaptın mı? Hayır, sana diyorum. Yaptın mı?
Yapmadım hocam.
Sen dur kontrol edeyim, ver kitabını.
Hocam içinde bir şey yazıyordu. Kardeşimin defteri tuzladım ha.
Ha, ver okuyayım. Defterleri ben size sonra dağıtırım. İçinde kontrol etmem lazım.
Tamam hocam.
Bu ceza sana yeter.
Hocam akşam olmuş, eve gidelim mi?
Zilin çalmasına iki dakika kaldı. Çantalarınızı hazırlayın. Birazdan zil çalar. Dırı dırı dı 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 dırı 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 dı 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 dı.
Hazır.